Merhaba. Belki bir patron, belki bir girişimci, belki bir network lideri olarak hedeflerine ve hayallerine koşuyorsun. Biliyorum ki olmak istediğin yerle olduğun yer arasında bir fark var. Ve bu farkı kapatmak için yapmam lazım, etmem lazım dediğin davranışsal dönüşümleri sağlamakta gecikiyorsun ya da tam zamanında yapamıyorsun. İşte bütün bunları içeren iki aylık bir dönüşüm kampı hazırladım. Bu bir eğitim değil, bir dönüşüm kampı. Kafa yapını değiştirecek, düşünce sistemini değiştirecek ve kendini başarıya programlayacak bir uzmanla, Adil Maviş'le çalışacak. Aynı zamanda takımdaşlığı, liderliği ve birliktelik kültürünü nasıl geliştireceğini Nail Şengün'le hazırladığımız bölümde öğrenecek ve benimle ikna etmeyi, karar vermeyi, ekibini eğitmeyi, doğru bir şekilde plan yapmayı, nasıl hedefe giden planlar yapacağını hep birlikte inceleyeceğiz. Kendine bir şans ver ve iki aylık bir dönüşüm programına hazırlan. Çünkü eğitimden hemen sonra ertesi gün uygulayabileceğin kadar pratik çözümlerle sana müthiş bir program hazırladım. Sadece yüz kişiyi alacağımız bu eğitimde hızlı karar ver ve yerini al. Dönüşümü başlat.